Merhabalar. Amfimizin tamiratını bitirdik. Amfimiz Reiss Audıo dört çarpı iki yüz R M S'lik e, dijital bir amfi. Şu şekilde görüyorsunuz. Amfimizde hiç ses yok dört kanalında da. E, giriş bölgesinde sorunlar vardı. Onları hallettik. Bobinde bir sorun vardı. Onu da hallettik. E, şu anda gayet güzel çalışmaktadır. Şöyle açalım.
Yalnızca sana gerçek, ben anlatsam bir sen anlasan. Aşk içinde gecelerde kaybolsak seninle.
Evet, midrange amfisidir bu. E, bayağı bir şiddetli bir sesi vardır. E, gördüğünüz gibi elim yanında küçücük kalıyor. Bayağı küçük ama gayet güçlü bir amfi. Şöyle gördüğünüz gibi R S iki üç çarpı dört. Evet, bu gibi arıza olan arkadaşlar varsa elimize geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Herkese kolay gelsin.